Mental Magazin.
Yakışıklı popçu Pandül'ü manavda yakaladık. Galiba Pandül sevgili seçmekte olduğu gibi sebze seçmekte de çok usta. Sebze meyve ondan sorulur.
Domates, biber, patlıcan.
Pişt, o elindekinin adı ne Pandül?
Neye benziyor abi? Salatalık.
Peki halk arasında ne derler o salatalığa?
Hıyar derler. Hıyar derler. Hıyar derler.
Pandül açtı ağzını, yumdu gözünü. Kim bu hıyar? Ünlü popçunun hakaret ettiği sanatçı kim?
Öyle bir şey mi dedim ben? Heh? Öyle bir şey dedim mi? Sebzenin adını sordun, onu söyledim. Neden böyle yapıyorsun ya?
Önce hakaret etti, sonra inkar etti.
Arkadaşlar, orada burada zırt pırt peşimden geliyorsunuz. Bir de üstüne taciz ediyorsunuz. Ya şunu yapmayın, benim özel hayatım olamaz mı? Ben manava gelip alışveriş yapamam mı? Bak Allah'ın adını verdim, Allah'ın adını. Lütfen diyorum, peşimi bırakın ya, bırakın.
Tantül Bey, kartınızın limiti dolmuş.
Pandül abicim, pandül.
Pandül Bey.
Çekmedim abi.
Çekmedi abi.
Eyvallah abicim.
Yoksa karta haciz mi geldi Pandül?
Arabanın taksisini çektilerse demek ki ondan olmuştur abi. Abi yanında da hiç nakit yok ya.
Canı sağ olsun, sonra versin.
Daha sonra versen.
Aşk olsun. Sonra.
Yanına nakit almamışmış. Biz bu numaraları yer miyiz Pandül?
Ne yapıyorsun ya? Ya yeter artık, çileden çıkarttın beni. Çıkın dışarı ya, çıkın ya.
Anlaşılan Pandül Bey bize çok kızdı. Biz de ona minik bir şaka yapıp gönlünü alalım dedik. Pandül neden ayakta duramıyor? Yoksa alkolün pençesinde mi? Sabah akşam içen ünlü popçu dengesizlik hastalığına mı yakalandı? Az sonra.
Mental Magazin.